<clears throat> Bugün size çok çok müjdeli bir haber vereceğim. Bugün sizlere çok müjdeli bir haber vereceğim kardeşler. 4000 adet büyük günahının affolmasını istiyor musun? İstiyorsan o zaman bu videoyu sonuna kadar izle ve dediklerimi aynen harfiyen yap. Şimdi bir hadis-i şerifte buyuruluyor ki amel defterinde 1000 besmele, yani 1000 kere Bismillahirrahmanirrahim bulunanın 4000, bakın 4000, 4000 ne demek? 4000, bak 400 demiyor, 4 demiyor, 4000 diyor. 4000 küçük de değil bir de. 4000 büyük günahı diyor affolur diyor. 4000 büyük günahı affolur. Ama bir dakika. Bu videoyu izlersen sakın şöyle düşünme. Deme ki sen böyle diyorsun ama acaba namaz kılmama günahı da affolur mu hocam? Hayır. İslam'ın 5 şartı vardır. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Zaten kelime-i şehadet getirmek zaten şey için Müslüman olmayan için zaten gerekli. Ama şöyle bir şey de var. Diğer 4 şart, yani namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Diğer 4 şart. Bu 4 şart için her ne kadar besmele okursan oku, bu 4 şartı yapmama ya dair yazılan günah affolmaz. Peki bu günah, bu saydığım 4 şartın günahı, 4 şart yapmama günahı nasıl affolur?
1. Kılmadığın kaza namazlarını, yani kılmadığın namazların kazasını kılacaksın. Sünnet yerine kaza kılacaksın yani. Şimdi ben eminim ki bu videoya şöyle bir yorum gelecek. Efendim işte sünnetler yerine kaza kılınır mı? Ben onun da açıklamasını ilerleyen videolarda yapacağım. Sen hiç merak etme. Sünnetleri kazaya niyet ederek, yani hem sünnete niyet ederek hem de kazaya niyet ederek hem kaza namazı sevabı hem de sünnet namaz sevabı alacaksın eğer bu şekilde namazını kılarsan. Ama vaktin farzına iki niyetle, vaktin farzını iki niyetle kılma. Çünkü olmaz. Sadece kaza namazı için geçerli bu. Yani kaza namazını bu şey, yani bu iki niyetle kılmak sadece kaza namazı için geçerli. <clears throat> Bir de tabi namaz kılmama günahı sadece kaza etmekle bitmiyor. Bir de şu var. Ya Rabbi, kılmadığım namazları, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kazasını kılmadığım farz namazları kazaya bıraktığımdan dolayı ve kazasını kılmayı geciktirdiğimden dolayı girdiğim günahlara ve bu iki günaha tövbe etmeye geciktirdiğimden dolayı girdiğim günahlara tövbe ettim diye tövbe etmen lazım. Çünkü bir Müslümanın herhangi bir küçük olsun büyük olsun günah işlediği zaman o günahtan hemen tövbe etmesi farzdır. <clears throat> Tövbe etmezse tövbeyi geciktirdiği için ayrıyeten günah daha yazılır. Yani her 5 dakikada bir tövbeyi geciktirdiği için günah yazılır. Ve büyük günah yazılır. Küçük günah da değil. Büyük günah yazılır çünkü farzları yapmamak büyük günahtır. Ondan sonra gelelim oruç tutmaya. Orucun da kazasını tutacaksın. Kaza oruçları için de deminki kaza namazları için söylediğim şey kaza oruçları için de geçerli. Ondan sonra Tabii şöyle bir şey var. Orucu Türkiye takvimine göre tutman lazım. Diyanet takvimine göre tutarsan orucun gider. Çünkü 1982 senesinden itibaren Diyanet namaz vakitlerinin bir kısmını değiştirdi. O yüzden şu anda bazı vakitlerde kılınan namazlar sahih olmuyor. Yani kabul olmuyor, doğru olmuyor. Doğru olmayan ibadet de zaten kabul olmaz. Yani vaktinde kılmayan namaz da zaten kabul olmaz. Bu vaktin değişmesiyle ilgili bir video da gelecek. Bir sohbet de gelecek. Yani demek istediğim bu. Artık namaza başlamanızı tavsiye ederim. Israrla tavsiye ederim. Çünkü neden? Hem Allah'ın verdiği nimetlere şükretmiş olursun. Hem kulluk vazifeni yerine getirmiş olursun. Hem de Allah'a ibadet etmiş olursun. Hem de cennete adım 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 her namaz kıldığında yaklaşmış olursun. Şimdi bu arada bir de şu da var. Mesela diyelim bir günah işledin. O günaha hemen tövbe etmek farzdır. 5 dakika içinde tövbe etmezsen, yani hemen tövbe etmezsen, tövbeyi geciktirirsen, tövbeyi geciktirdiğin her zaman için ayrıyeten büyük günah, ayrıyeten bir büyük günah daha yazılır.